Merhaba dostlarım. Evet, Adnan Şenses'ten iki eser okuyacağım. Neden saçlarım beyazlamış arkadaş ve Bozdur Meyhaneci okuyabilirsem sizler için okumaya çalışacağım. Neden saçların beyazlanmış arkadaş? Sana da benim gibi çektiren mi var? Görüyorum ki her gün meyhanedesin, yaşamaya küstürüp içip içtiren mi var? Görüyorum ki her gün meyhanedesin, yaşamaya küstürüp içtiren mi var? Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim, o bana dert ben ona mutluluk verdim. Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim, o bana dert ben ona mutluluk verdim. Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime, Allah'ım bu dünyaya ben niye geldim? Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime, Ya Rabbim bu dünyaya ben niye geldim? Katlanmayı bilmeyen aşkı çekemez, aşka mahkum edilen garip gülemez. Sen de yanmışsın benim gibi arkadaş, bu dünyanın derdi bitmez böyle arkadaş. Sen de yanmışsın benim gibi arkadaş, dünyanın derdi bitmez içmekle arkadaş. Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim, o bana dert ben ona mutluluk verdim. Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim, o bana dert ben ona mutluluk verdim. Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime, Allah'ım bu dünyaya ben niye geldim? Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime, Ya Rabbim bu dünyaya ben niye geldim? Evet, meyhaneci. İçerim arkadaş, benim derdim çok. İçerim arkadaş, derdime çare yok. İçerim arkadaş, bugün keyfim yok. İçerim arkadaş, tadım tuzum yok. Dostlar acı söyler, düşmanlar sevine dursun. Bir büyük içtim, şifalar olsun. Dostlar acı söyler, düşmanlar sevine dursun. Bir büyük devirdim, şifalar olsun.
Mezem biraz peynir, biraz da zeytin olsun. İçerim arkadaş, içerim işte. İçerim arkadaş, içerim işte. Doldur be meyhaneci, boş kalmasın kadehim. Doldur be meyhaneci, hiç bitmiyor dertlerim. Doldur be meyhaneci, çabuk doldur içeyim. Doldur, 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 doldur gitsin. Doldur be meyhaneci, yanıyor içim içim. Doldur be meyhaneci, dönüyor başım ne biçim. Doldur be meyhaneci, kör kütük sarhoşum o biçim. Doldur, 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 doldur gitsin. İçerim arkadaş, hiç umudum yok. İçerim arkadaş, bugün havam yok. İçerim arkadaş, benim tadım yok. İçerim arkadaş, of muhabbetim yok. Dostlar acı söyler, düşmanlar sevine dursun. Bir büyük içtim, şifalar olsun. Dostlar acı söyler, düşmanlar sevine dursun. Bir büyük devirdim, şifalar olsun. Mezem biraz peynir, biraz da zeytin olsun. İçerim arkadaş, içerim işte. İçerim arkadaş, sarhoşum işte. Doldur be meyhaneci, boş kalmasın kadehim. Doldur be meyhaneci, hiç bitmiyor dertlerim. Doldur be meyhaneci, çabuk doldur içeyim. Doldur, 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 doldur gitsin. Doldur be meyhaneci, yanıyor içim içim. Doldur be meyhaneci, dönüyor başım ne biçim. Doldur be meyhaneci, kör kütük sarhoşum o biçim. Doldur, doldur, doldur gitsin. İçerim arkadaş, içerim işte. İçerim arkadaş, içerim işte.